Viran etmiş köyümü bülbül gitmiş, baykuş konmuş
Ağam, paşam.
Ben paşayım diyenler kapılarını kilitlemişler gelele gelele.
Aman. Özcan Çakır. Doktor küfretmesinler ama evi iş yerine yakın tutunca dert kalmadı. İş ev arası ağır adımlarla 15 dakika kesin çözümdür diyor. Ben de küçükken hep okulum eve yakın diye sevinirdim. 4 yıldır eşimden ayrı ilde görev yapıyorum. 2 saattir de trafikteyim. Basın ekspres yolunda diyor. Ben hanımefendi eş durumuna niye girdi onu anlamadım ben. Profil fotoğrafı da eşiyle beraber ortasından yarılmış bir fotoğraf. Bankacı eşi mağdur. Niki de bu. Allah yardımcıları olsun. Betül Özkan 45 dakikadır Bağcılar'da otobüs bekliyorum. Hani biraz boş otobüs gelir diye şu an evde olmam lazımdı demiş. Betül gibi yollarda olan tüm dostlarımıza metanet ya Rabbi.
Baban önümüze ben doldu, ben doldu, ben doldu.
Yar sen beni alacaktın da zalim babam önümüze. Ben doldu, ben doldu, ben doldu.
Olur öyle arada bent olurlar. Nuray Göktaş 9 saat sonra arabayla Gaziantep'e doğru yola çıkacağım. 14 saat yolda olacağım. Stresi bile sardı şimdiden. Mağdurum şimdiden diyor Nuray. Öyle yok, olasılık teorileri mağduriyeti istemiyoruz değil mi? Yani belki olur mu öyle efendim? Ev ile iş arası yürüyerek 20 dakika, hiçbir zaman tişört kazanamayacağım demiş Cem.
Dert oldu kurban.
Fuat Yıldız 16-18 arası 3 saatte Mecidiyeköy, Şişhane, Çengelköy, Mecidiyeköy yaptım. Farkında mısınız? Başladığı yere dönmüş. Demek ki mesleki yapıyor efendim. Başım da göğe erdi diyor Fuat. Ayşe saat gönder tişört al, pek cazip bir teklif değil demiş. Saat gönder derken efendim bizim istediğimiz trafiğin durumunu imkanı olup fotoğraflayanlar o fotoğraf karesinin bir köşesine saati de koysunlar ki saat tam olarak kaç dakikada orada kaldığınızı anlayalım diye. Kolunuzdaki ve evinizdeki saati istediğimizi anlayacak kadar temiz kalmanız ne kadar güzel. Saftırayım benim. Araya diyorum ama saf dinleyici koyun araya da tutsun diğerlerini. Araçların yanındaki yollarda trafik varsayılır. Velhasıl yerler buz. Ekmek aldım yokuşu çıkamıyorum diyor Raşit. Şahsi mağduriyet.
Kız ben seni alacağım da zalim baban önümüze ben doldu, ben doldu, ben doldu.
Yar sen beni alacaktın da zalim babam önümüze. Ben doldu, ben doldu, ben doldu.
Bedriye Altı Kardeş 12.40'da İstanbul Muş seferinin yaptığı rötarlar ve Muş Tatvan arası yol durumu, evdeyim hala diyor. O kadar şeyi kafada gitmiş demek ki. Son dostumuz da okuyalım. Abicim araba hararet yaptı, servisteyim mağdurum diyor ve servisten fotoğraf göndermiş. Arabanın bağırsaklarını görüyoruz vallahi. Yenilere de bakalım.
Ekibimiz şimdi karar verecek. Sevgilim yolda Söğüt Çeşme'den Kayış Dağı'na 1,5 saattir gelemedi. Hazır ve nazır yurtta bir başıma bekliyorum. Mağdurum da mağdur diyor. Tabi bekleyenler de mağdur. Best FM'in frekansını söyler misiniz? Söyleriz. 98.4 İstanbul için ve büyük şehirlerde ama şu anda biz dinlemeyen biri için faydası olmaz galiba.
Halim perişan oldu görse. Gel hele kara gözlüm gel hele gel.
Evet. 4 yıldır eşimden ayrı çalışıyorum diyen hanımefendiye veya beyefendiye çok üzüldüm. Onu ben ekibimizi etkilemek gibi olmasın ama yine de söyleyeyim dedim. Bakalım hangi mağdurun tişörtü şu anda elimizde tuttuğumuz. Ekibimiz seçmeye başladı.
Kız ben seni alacaktım da zalim baban önümüze. Ben doldu, ben doldu, ben doldu.
Yar sen beni alacaktın da zalim babam önümüze. Ben doldu, ben doldu, ben doldu.
4 yıldır eşinden ayrı ilde görev yapan, bankacı eşi mağdur olan bir öğretmene 2 saattir basın ekspres yolunda kalan dostumuza bugün hediyesini verdik. Eğer kabul ederse reklamlardan sonra tampon tampona aşkın hikayesi devam ediyor. Çok enteresan haberlerle 212 alan kodu 251 20 21 arayanlarla konuşmalarımız devam edecek. Terk edilen arkadaşa alınacak en güzel hediyeyi konuşmuşlar bugün internet.